Buraya göz atın. Onun için. Ayağınıza sağlık. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Gelin bakayım. Gelin. Tamam, çekin.
Tamam.
Yani 100 bin oldu. 100 binlik bir yerde 15 taksiyi bile Bursa kabul etmiyor. Biz Bursa'dan nasıl ticaretimizden faydalanacağız? Kaldı ki biz 91 yılında içi olmuş bir yeri.
Evet arkadaşlar.
Birden 18 yaşına döndük. Vallahi. Bu fotoğrafları istiyor.
Teşekkür.
Hoş gördüm. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben nereye oturuyorum? Ha, peki. Buyurun. Buyurun. Hoş gördüm. Evet.
Aşağıda efendim.
Buraya da bakabilir miyiz?
Tabii. Evet, çok teşekkür ederim. Uzun bir zamandır esnafın, emeklinin, işçinin, memurun, çiftçinin, köylünün dertlerini konuşamıyoruz. İşsiz gencin derdini konuşamıyoruz çünkü değerler üzerinden o ona bunu demiş, bu buna bunu demiş üzerinden bir politik dönem geçiriyoruz. Halbuki bütün siyasiler için seçmen veli nimettir. Bunu yeniden canlandırmak için, bu sahte gündemleri ortadan kaldırmak için bir karar verdim. Şehirlerimizde ilçeleri gezmeye. Seçim zamanı olmadan esnafı dinlemek üzere, oy vesaire gibi bir kaygı taşımadan sizin sesinizi alıp meclise götürmek üzere bir çalışma yapıyoruz. Bugün Bursa'yı geziyorum. O nedenle buradayım. Esnafımızı dinledik. Esnafımızın dertlerini salı günkü konuşmamda dile getireceğim. İktidar Partisi'nden talep edeceğim. Emeklilerimizin derdini dinledik. EYT'lilerin derdini dinledik. Atanamayan öğretmenlerin derdini dinledik. Bunları konuşma, işsizlik had safhada, işte işsizlik had safhada. Bunları Bursa'dan götüreceğim. Salı günü ağalar duysun diye konuşmamın içine koyacağım. Allah.